Onun 3 tane ismi var. Pağaç, Gıllor, Fetir. Bunun ismi.
Gıllor Kürtçe ismi mi?
Gıllor Kürtçe. Gıllor'un ismini şimdi çoxusunda sorsan belki bilmez, yaşlılarda mıdır? Gençler hiç bilmez gılloru. Pağacı, Petri bilirler.
Eskiden çok pişiriliyordu değil mi pağaç?
Çok, eskide çok pişirir. Şimdi ceryan çıktı ya ki. Her çeşit ceryandan pişirir edir.
Fırında pişiriyorlar.
Fırında pişirir.
Ama tandırdaki lezzeti bir başka tabii.
Tandırda pişiren belki olmazdı ama tandırın lezzeti bambaşka. Çeteyi de tandıra pişireceğim. Burada İzmir'de gelmiştiler, Almanya'da gelmiştiler. Çekim vardı, onlar için pişirdim, ekmek yaptım. Misafirlerim de fotoğraf çekti, video çekti, çıktı gittiler. Pağaç hamuru, gıllorun hamuru. 3 tane de orada yumurta var. Onu bir büyük sahanın içine koyup getireceksin. 3 yumurtayı da bana getir.
Yumurta mı getirmek mi?
Yumurta getir, bir bıçak getir. Kırmızı bıçak var bizim evde, onu getir.
Başka?
Yumurtayı derin bir sahanın içine koy getir. 3 tane yumurta. Kendini doyurma, yeşil hamur yapacak. Ben hamur saklamışım. Senin işin bitti. Bunlar düşene kadar ben şimdi pağacın yağına, sütle ettiğim için bak şeyi sarı. Buraya koy benim yanıma. Hamuru sarı. Kündünü büyük yaparım, dörde böleceğim. Pağacı dörde böleceğim. Bıçakla.
Yıllardır bunu yememişler. Bunun 3 tane ismi var. Fetir, Pağaç, Kürtçesi de Gıllor. Gıllorumuz. Şimdi bunları Atayım. Atayım. Bu pağaç. Pağaç hamuru. Ekmeği pişirdim. Peşime pağacı pişireceğim. Onun 3 tane ismi var. Pağaç, Gıllor, Fetir. Bunun ismi.
Gıllor Kürtçe ismi mi?
Gıllor Kürtçe. Gıllor'un ismini şimdi çoxusunda sorsan belki bilmez, yaşlılarda mıydı? Gençler hiç bilmez gılloru. Pağacı, Petri bilirler.
Eskiden çok pişiriliyordu değil mi pağaç?
Çok, eskiden çok pişirir. Şimdi ceryan çıktı ya ki. Herkes ceryandan pişirir edir.
Fırında pişiriyorlar.
Fırında pişirir.
Ama tandırdaki lezzeti bir başka tabii.
Tandırda pişiren belki olmazdı ama tandırın lezzeti bambaşka. Çeteyi de tandıra pişireceğim. Ramazana bir hafta 10 gün kala hazırlığıma başlarım.
Pağaç biraz daha kalın oluyor.
Pağaç kalın hem de yağlı. Süt, yağ, maya, başka içinde bir şey yok. Haydi bismillah.
Niye kesiyorsun?
Küçük küçük nokta şekli daha güzel olur böyle. Böyle de pişireceğim. Tam da pişireceğim. Hamuru da <clears throat> sütü ısıttım. İlkin unu eledim, maya töktüm. Sütümü ısıttım. Aha. İçine yağı koydum. Başladım yoğurmaya. Nelere dikkat etmek lazım? Bu koron hastalığı olduktan bu yana böyle köy şeylerini yapsınlar. Özellikle yoğurt. Bunun içine yoğurt da koyacaktım, yoğurdum yoktu. Sütle ettim. Bak supra yağ. Supra hep yağ olur.
Öyle mi?
Süt tat verir hem de gevrek böyle pasta gibi gevrek, yumuşak. Sade suyla yağ oldu mu biraz sert gelir.
Yumurta?
Yumurta yüzüne vuracağım. Yumurta yüzüne arkasına vuracağım.
Devamlı yapıyor musunuz?
Devamlı yapıyorum. Hamur pişirdikçe yapıyorum. Bunu yapıyorum, kete yapıyorum. Kete özellikle tandırda yazın yapıyorum. Kışın biraz daha pağaç kolay, kete biraz zor ya. Hamurum donmasın diye bugün de hava şükür Allah'a biraz güzeldi.
Kış da ağır geçti değil mi?
Kış ağır, bu sene kış çok ağır geçti. Ben hep hastalık çektim yani. Şeytanın kulağına kurguşun, korona değil ama bu hamur pişirdim, hep hastalandım. Dizlerim, sırtım, bel fıtığım vardı, çok ağrılar çektim.
10 nüfusa bakıyorsun tabii.
10 nüfusa bakıyorum, 10 nüfusu evde. Bir tanesi yemir, Şilan torunum yemir. Biz hepimiz yeriz. Biz 9 kişi ekmek yeriz. Organik tabii ki bunda süt hazır süt değil, ev sütü. İnekte sağılan süt. Yağ koymuşum, sıvı yağ. Un, toz maya. Başka kabartma tozu bir şey yok içinde.
Bu poğaça değil değil mi? O bildiğimiz hani büyük yapılır ya böyle.
Boğça?
Ha, poğaça.
Yok, o değil. O değil, bu petir. Petir, pağaç, gıllor.
Küçükken çok yemişsin demek ki bunu.
Çok kokusuna baksan yağ tadır. Yağ süt.
Evet.
Şimdi anamın töktüklerini hep toplarım. Yani anamın yaptıklarını hep yaparım. O tadı yok ama yine de benzedir. Bunu da böyle büyük vuracağım.
Yer tandırı zor tabii değil mi?
Çok. Yaza sökeceğim bu tandırı, ayakta yapacağım. Bir köşesine de fırın Allah nasip ederse. Canım sağ olursa. Aha bitti. Kalkalayım. Hep tutsun. Kalk.
Elin yanmıyor mu?
Alışkınık. Ele alışkınık.
Rapatasız vuruyorsun.
Rapatasız eline vurulur mu? Rapata buna gitmez.
Ama dikkat et, sonra elin değer tandıra.
Değmişti, kaç yerde kolum yanmıştı.
Hemen yapışıyor ha?
Hemen yapışır. Yumurta da bırakırım ya ki. Hemen yapışır. Tandırı kuyulayan zamanı ayranın içine ayran ve süt. Tandırı alıştırırız. Onun içine kovaya süt ya yoğurt, ayran ne olursa. Onu kovaya koyarız. Kovada da biraz da yağ tökerim içine. Bir tane eski bez kovanın içine koyarım. O sütlü, yağlı şey. Onlar ayranı hep şey çekir. O bez çekir. Tandıra hiç ekmek vurmadan. Onu da getir tandırın her tarafına yaparım ki tandır yağlı hamura alışkın olsun.
Rapatayla vurmuyorsun.
Rapata olmaz. Rapataya şey yapıyorum bunu. Nasıl tutsun bunu? Yumurta vuruyorum.
Rapatadan kayıyor.
Rapata da kayar düşer.
Şimdi tandırda
Pağaç.
Poğaç. Tandırda poğaç pişiriyor.
Tandırda pağaç pişiriyorum.
İçli de yapıyor musun bunlara? İçli oluyor mu?
İçi de keteli. Keteyi de yapıyorum. İç olan zaman o kete olur. Keteyi de vuruyorum aynı böyle. Keteyi de böyle elimden vuruyorum.
Zor ya.
Onun tadı daha çok güzel. Tandırda olan ketenin tadı çok güzel. Bugün peynirli kete yapacağım. Tandırın içine atacağım tepsiyle.
Tepsiyle.
Tepsiyle. Sabah kahvaltısını yapmamışım. Saat 12 1 mi? Kahvaltı yapmamışım. Bir çanak çay, bir tepsi de yeşil hamurla ketesi, onu beklerim. İştahımı ona. O bacayı çık bana ört.
Büyüdüler değil mi?
Eski insanlar belki evli ekmeğini yemeyebilirdiler. Nasıl arpa unuyla ekmek olurdu ya. Şimdi arpa veririz, qaza veririz, ata veririz. Nasıl qazla at nasıl tavlanırsa arpayla, millet elə arpa unuyla tavlanırdı. Bir yeri ağırmırdı, xəstələmirdi.
Hala.
He, tamam.
Tam kapatıyor.
Tamam.
He?
Tamam.
Tamam.
He, tamam, tamam.
Az bir şey maç ama da buraya şey vursun, güneş vursun. Berkan az bir şey maç. Ha tamam, tamam böyle kardeş.
Böyle mi çıkıyor?
<laughs> Böyle çıkıyor. Çıkmayan olsa her kişi vururum.
Hmm.
Ah. Güzel oldu mu?
Görünüşü güzel.
Beğendin mi?
Harika.
Altı, üstü hep kırmızı. Ah.
Oo.
Ah.
Maşallah maşallah.
Bu düştü, kas kanadı. Yanımızda makbul. Bu düştü ya. Bak değerli kas kanadı. Ah. Ah, tozunu aldı. Oldu ikinci düştü.
Suyunu mu ayarlayamadım?
Yok, hayır, pişir ya altı. Torpak oldu. Bak torpak değdi buna. Bundan da hep güzel çocuklar onları çok sever. Onlar iyice pişti, öbürünü çıkarayım.
Altları pişmiş. Hı hı.
Biraz daha pişsin.
Beslenmek lazım.
Doğal beslenmek lazım tabii ki. İşte bir tek yumurta içinde doğal değil, yumurta hazır. Kış çok soğuk geçtiği için tavuklar yumurtada kesildi. Buğday yoktu yedirmeye. Bir şey yoktu yani, vitaminsiz kaldılar tavuklar. Kırdığım yumurta hazır yumurta. Kırmızı köy yumurtasına benzer ama köy yumurtası değil. Hazır yumurta. Pişmiş.
Pişmiş.
Aa, öbürü düştü. Ötüşünden alacağım.
Şuna ver. Oo.
Bedir abi senin çayını da şuraya koydum. Alırsın.
Ben öyle işi kabul etmem. Kenan'a bunları bir aile hepsini sarsam buranın üstünde. Sar aile bak onlar hep üst üste gelmişler ya. Hepsini sar. Bak Kenan görürsen kanadımız nasıl iş görür.
He ya ben bir de dirdim ki bu kadar kanadı neye yarasın.
Ne edeceksin? Hala at yesin.
He.
Neye ataydı?
Al bunu da al. Al bunu.
Keşke onları çeksem. Kardeşe bu tarafa gel. O da bilene. O da bilene. Acaba sarhoş da gittim. Pis.
Bana iki tane yumurta getir. Çek işte. Birer birer çek.
Öyle.
Köylüler özlediniz mi?
Ha, onu şöyle göster şöyle. Şimdi ne bunun adı?
Pağaç, fetir, Gıllor.
Evet, köylüler özlemiştir şimdi.
Köylüler özlemişler, ne yapayım? Kimin gönlü ister, kim ister, kim istemiyor hiçbir şeyde haberim yok.
Gurbetteki köylüler nasıl heveslenir şimdi, değil mi?
Heveslenirler. Hepsinin Allah işini gücünü rast getirsin. Hepsinin işi rast geçsin.
Ha, bu da iyi kabarmış.